İşte Harun Kodalak yine bu Birol Erdem'le ilgili yargılama dosyasında tanık olarak ifade veren bir kişi. O diyor ki ifadesinde Yargıda Birlik Platformu'nu biz 2013 Mayıs ayından itibaren kurmaya başladık. Ki 2014'ten sonra bu kurumsal hale geldi. Yargıda Birlik Platformu'nun tek amacı, bakın tek amacı cemaatçi olmayan hakim savcıları tespit etmekti. Bakın çok önemli. Cemaatçi olmayan hakim savcıları tespit etmek. Cemaatçileri değil. Dolayısıyla tersinden bir mantık yürüterek şöyle diyorlar. Biz cemaatçi olmayanları tespit edelim isim isim. Yani bizden olanları bakın tırnak içerisinde. Bizden dedikleri kim? Solcu olan, Kemalist olan, laik olan, ülkücü olan, tarikatçı olan, siyasal İslamcı olanlar. Veya böyle olmamakla beraber onlara biat edenler ve onlar gibi gözükenleri tespit edelim. O zaman ne oluyor? Geride kalan herkes otomatik olarak cemaatçi olmuş oluyor. Hani bugün 5000 yakın hakim savcı ihraç edildi. Diyorlar ki kardeşim bunlar hepsi cemaatçi. Alakası yok. Bunlar aslında bir yere yani monte edilemeyen veya bu noktada o yargıda birlik ayağını oluşturan unsurların bizden diye listelemediği kişiler geride kalanlar. Yani bunlar şüpheli kategorisine yer alan insanlar yani. Dolayısıyla şüpheli oldukları için aslında ihraç edildiler. Çünkü yargıda birlik platformunu oluşturan o unsurların hepsi her kişi ve grup. Yani bu içerisinde ben tabii Alevi vatandaşlarımızı kenara bırakıyorum. Ancak bugün bürokraside, yargıda, askeride ciddi bir artık en azından genel menfaatine çalışmayan Alevi kökenli hakim savcılar var. Bunlardan, solculardan, işte ne bileyim yani herkes kendi gruplarının listesini yapıp mesela siyasal İslamcıların sorumlusu var bu yargıda birlikte, A şahsı. Milliyetçilerin sorumlusu var, B şahsı. İşte solculardan sorumlusu var, ulusalcıların sorumlusu var, Alevilerin sorumlusu var. Dolayısıyla bunlar herkes kendi listesini yapıp MİT'e teslim etti. Dediler ki bunlar bizden, bunlara dokunmayın. Dolayısıyla MİT aslında şu anda tarihinde olmadığı kadar hangi hakimin hangi gruba ait olduğuna dair kendi gruplarının oluşturduğu güvenilir listelere sahip. Ki zaten karşısındakilerini de bertaraf etmiş oldu. 2016 sonrası alınan tüm hakim savcılar zaten MİT'in ciddi bir eliminasyondan geçirerek mülakatlara girme hakkı kazanıp daha sonrasında mesleğe hani girme hakkı elde ettiler. Dolayısıyla şu net olarak söyleyebiliriz. Bugün 24 bin tane hakim savcının hepsinin röntgeni ayrıntılı şekilde çekilmiş olarak MİT'in elinde var. O zaman soru şu, bu kadar ayrıntılı veriye sahip olan bir MİT yargıyı nasıl kullanıyor veya kullanmak için neler yapıyor?